Kardiyo yapmam çok fazla. Tatlı patates ve patates mutlaka abi 1 kilo yakın hayatımda olur. Mesela şu an desen ki bir branş seç, atletizm derim. Biz 100 metre örnek veriyorum 60 adımda bitiriyorsak adam bize 45 adımda bitirttirdi.
Tamam.
Yazarlar yazsınlar, vallahi de gerçek billahi de gerçek, ne diyeyim yani. Bizim bir üst seviyemiz. Biz oraya çıkamadık tabii. Abi beni bildiğin yolun ortasında boyadılar. Diyorum ki 200 gram pirinç, 201 geldiği zaman böyle çekiyor pirinci. Ben dumbbell almadım elime 2 sene boyunca. Hani kimine göre çok iyi oldu, kimine göre belki her anını çeken bir egoist oldu. Put gibi kaldım zaten orada. Yani pektoralde bir sıkıntım vardı. Az kalsın kopartıyordum burayı. Abi salondan çıkıyorsun, her yer kebapçı. Doğum günü bilet hediye etti bana. Abi ben içli köfteciyim ya.
Kreatin saç döker mi?
<laughs> Yok abi ya.
Dökmez mi?
<laughs> Genetiğinde varsa döker abi. Ya bugün ciddi bir problemim çıksın, aynı anda çekerim elimi.
Çekim Arası Sohbetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda geçen senenin olimpiyada sahneye çıkan Burak Özkul var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Merhabalar. Çok şükür abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çok kısıtlı zamanında geldi. Ne zaman geldin İstanbul'a?
Abi dün akşam 6'da indim. Bugün akşam 8'de dönüyorum.